Selçuk Gündem'den herkese merhaba. Selçuk Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi, Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremin etkilediği bölgedeki kurtarma çalışmaları sonucu ulaşılan 1350 depremzedeyi tedavi altına aldı. Depremin hemen ardından ilk hazırlıklara başladıklarını ve ilk günden itibaren İl Sağlık Müdürlüğü ile irtibata geçildiğini ifade eden Başhekim Profesör Doktor Mustafa Koplay, hazırlıklar kapsamında ilk olarak acil serviste hasta triyaj alanını oluşturduk. Bölgeden personel talebinde bulunulması halinde gerekli planlamaları da gerçekleştirdik. Yataklı servis katlarımızın gelebilecek hastalarımıza uygun olacak şekilde planlamasını yaptık. İlk hafta yoğun bakım gerekebilecek hastaların durumunu göz önüne alarak elektif ameliyatları erteledik dedi. Profesör Doktor Koplay, depremzedelerin afet dışı sağlık sorunlarına hızlı çözüm bulabilmek için tüm polikliniklerde ek kontenjan ayırarak randevusuz muayene olmalarını da sağladıklarını ifade etti. Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve 10 ili etkileyen depremler sonrasında bölgeye yardım malzemesi göndermeyi sürdüren ve nakdi yardım kampanyası başlatan Selçuk Üniversitesi, Kızılay'ın kan bağışı kampanyasına da destek vermeye devam ediyor. Depremzedeleri yalnız bırakmayan akademik ve idari personelle öğrenciler, Alaaddin Keykubat yerleşkesindeki Türk Kızılay Kan Alma Birimine giderek kan bağışında bulunuyor. Selçuk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesindeki akademisyenler ve öğrenciler depremzedelerin ihtiyaçlarına göre tasarım ve üretim yapıyor. Dikimi tamamlanan çarşaf, yastık, pijama ve etek gibi tekstil ürünleriyle bağışlanan ayakkabı ve terlikler depremzedelere ulaştırılıyor. Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Rabia Kösedoğan, Peyzaj Mimarlığı bölümünde deprem parkı ve acil durum toplanma alanları ile ilgili peyzaj projesi çalışmaları yürüttüğünü söyledi. Selçuk Üniversitesi depremzedelerin yaralarını sarmak için her türlü desteği sürdürüyor. Miraç Kandili'nde Alaaddin Keykubat yerleşkesinde bulunan öğrenci yurtlarındaki afetzedelere helva ikramında bulunuldu. Selçuk Üniversitesi depremzede çocukların psikolojik ve sosyolojik açıdan iyileşmelerine katkı sağlamak için de çalışmalar yapıyor. Üniversite sosyal medya hesaplarından paylaştığı videolarla afetzede çocuklarda depremin etkilerini azaltmaya yönelik önemli bilgiler aktarıyor. Selçuk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü Doktora Öğretim Üyesi Muhammed Şükrü Aydın ve Tıp Fakültesi Çocuk Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Hasan Ali Güler, depremden etkilenen çocukların yaşadığı travmalar ve bu çocuklarla nasıl iletişim kurulması gerektiğini anlattı. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarına üniversite televizyonuyla Selçuk Üniversitesi ve Seratem sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya Selçuk Üniversitesi'nden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.